Kuzum hoş geldin.
Hoş bulduk oğlum.
Ya çok güzel bayrağın var senin. Oh.
Başkanım sorun bak ne olacakmış büyüyünce.
Ne olacak?
Büyüyünce.
Atatürk olacak. Oh. Kurban olurum sana.
Salla bayrağını.
Aslan delikanlı, aslan. Atatürk olacak değil mi?
Evet.
Allah
Şey, yedi aylıktan beri bayrakla dolaşıyoruz.
kurban olurum maşallah.
Ama doğuştan Atatürk olamaz.
Onur duydum anacığım. Sağ olun.
Basketbol çok
Tamam. Basket potası koyacağız buraya. Tamam mı?
Eskiden vardı.
He?
Eskiden vardı.
Niye kırdınız onu?
Ya biz kırmadık ya. Aldılar götürdüler.
Büyükler kırdı.
Evet.
Tamam.
Evet aldılar götürdüler.
Kim götürdü potayı?
Ben Benim bak bunun babası.
Allah Allah. Hemen bakalım ona. Yok yok yapmaz onu babası.
Park istiyorum.
Kızlar siz ne istiyorsunuz? Biraz da şey çocuklara top yollayın Erdal Bey. Kızlara voleybol topu yollayın.
Ha evet evet o olur.
Erkeklere futbol topu yollayın. Bu adama basketbol topu.
Top olur.
Tamam mı? Tamam sana da.
seksen dokuz seksen dokuz tane voleybol topu, seksen dokuz tane
Hadi. Kızlar nasılsınız? İyi miyiz? Bir de bu e, bazı şey e, çocuklara özellikle çocuk kitabı gönderin. E, Erdal Bey, kızlarımıza da Dilek Hanım'ın hazırladığı kitaptan yollayın. Kızlara özel çalıştığı. Peki. Efendim Allah bağışlasın. Güzel eğitimleri olsun. Size sağlıklı günler diliyoruz. Bir isteğiniz var mı başka? Peki. Allah korusun çocuklarınızı.
Amin. Teşekkürler. Şey, seksen dokuz tane futbol topu.
seksen dokuz tane. Hoppa bir şey söyleyeyim. Hepinizde futbol topu var.
Evet.
Hepiniz aldı topunu gidiyor.
Evet.
Kimle top oynayacaksın sen? Ya ama onda da top var, sende de. Bir tane olsun ki mücadele edin, tamam mı?
Ya bir tane ne ya?
Yok, iki değil.
İki tane
Sayısını artıracağız ama seksen dokuz değil yani. Tamam mı?
İki tane Nike.
Müdürümüze gelecek toplar, müdürümüze.
Verene kurban olurum.
<laughs> Sağ ol.
Dört senedir seni bekliyorum ben. Oy verene kurban olurum, verene kurban olurum.
Sağ ol anneciğim, sağ ol.
Oh çok şükürler olsun Allah'a.
A, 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 ablam kimlerden?
Ben Civeleklerden.
Civeleklerden. Tamam. <laughs> Eyvallah, sağ ol, teşekkür ederim.
Civeleklerden. Saffettin ablasıyım.
Ee, ne güzel vallahi. <laughs> Onur duydum ablacığım, sağ ol.
Daha sonra çocuklar.
Adayımız ne güzel, sağ olun, ne mutlu bize.
Oyumuz size, kesinlikle size.
Biz de size güzel işler yapacağız inşallah. Her şey yolunda inşallah.
Teşekkürler, çok sağ olun. Şöyle bir selfie alabilir miyiz başkanım?
Olsun olsun. Başkanım ben. Nasılsınız?
İyiyim ben. Ben seni görmemi çok istiyordum.
Sağ ol.
Allah da nasip etti beni.
Ne mutlu bana. Allah razı olsun.
Yolun açık olsun. Allah yolun her zaman açık olsun.
Sağ ol, sağ ol ablacığım, sağ ol. Ramazanın mübarek olsun.
Başarılar dilerim.
Ha tamam.
Başkanım hoş geldin.
Nasılsın, iyi misin?
İnşallah bu dönem sizinleyiz.
Sağ olun. Ben de sizi mahcup etmeyeceğim.
Ben valla
Eren, Eren Ali Başkan'la birlikte güzel işler yapacağız.
Eren Ali Başkanımız bizim oranın çocuğu.
Biliyorum, tanımaz mıyım?
Eyvallah. Aydınlı'dan mısın? Hangi? Aa, süpersin.
Aydınlı'dayız, esnafız orada. Bu zamana kadar hep AK Parti'ye verdim.
İskefiyelisin.
İskefiye
Bak aa İskefiyim.
Hep AK Parti'ye verdim başkanım.
Eyvallah.
Ama bu sezon inşallah.
Ha, biz de sizi mahcup etmeyiz. Hiç endişen
İnşallah
İnşallah Allah
olmasın.
göreceğiz. Bakalım
utandırmaz, utandırmazsın.
Eyvallah.
dediğimiz gibi olacak mı?
Sağ ol.
Tamam.
Olur olur. Hiç endişen olmasın.
Ne kadar şey yaparsa da yapın. Siz dürüstlüğünüzden
İnşallah.
Sağ ol.
şaşmayın.
İnşallah.
Eyvallah. Doğru yapacağız.
Ben yardımcı olayım isterseniz.
Nasılsın abiciğim?
Yardımcı olayım isterseniz.
İyi günler hanımlar, iyi günler hanımefendi.
Ne yapacağız? Ha, resim çek. Telefon.
Teşekkür ederim adam.
Allah razı olsun. Ne mutlu bize.
Kolay gelsin.
Tamam, sağ olun.
Merhaba kardeşim.
Siz nasılsınız?
Merhaba kardeşim. Merhaba kızım. Nasıl?
İşçiye merhaba demek güzel bir şeydi. Biz de takdir ettik.
Herhalde ne demek. Allah razı olsun.
Şansınız bol olsun inşallah.
Size de hayırlı işler olsun.
Kolay gelsin.
Sağ ol, ne demek.
Siz de sağ olun.
Ramazanın bereketli olsun.
Tabii ekmeği ucuzlatın ama uncuya da müdahale edin. Hepimiz hep beraber rahat edelim.
Öyle öyle.
İşin başını düşünüp de ramuğunu unutursak olmaz. Hepsi birbiriyle bütün. O biri götürecek, biri yükü taşıyacak.
Tabii tabii. Öyle.
Traktörün başı nereden giderse ramuğu oradan gider. Siz büyükler olarak başlı kışlı hepsini ve hep beraber düşünürsek hep beraber huzurlu olacağız.
Öyle öyle.
Ama düşünmezsek, bir tarafına bakarsak lütfen yolda kalırız. Bizim yolda kalmamız sizleri de rahatsız edecek.
Etmez mi?
Hep beraber rahatsız olacağız.
Etmez mi?
Huzurlu olmamız için hepimizi, baş kıç hepimizi düşünmemiz lazım.
Öyle. Evet, aynen öyle.
Hepinize şanslar diliyorum.
Allah razı olsun.
Çalışmamız lazım, mücadele etmemiz lazım.
Öyle öyle kardeşim.
Ama zaten olan da var, olmayanı da düşünüp ona da faydalı olmamız lazım.
Kesin.
Takdir ediyorum.
Kesin. Ne demek?
Buyurun.
Allah razı olsun. Başarılar dileriz kardeşim.
Siz de sağ olun. Bir gün ziyaret edeceğim özellikle.
Onur duyarım, onur duyarım.
Eyvallah.
İçeride şey dekorasyon herhalde.
Vallahi iyi olacak. Vallahi başkanım biz sizin sağlığınızı istiyoruz.
Allah razı olsun.
Siz sağ olun yeter ki. Yani çünkü ortamı görüyorum.
Eyvallah. Eyvallah.
Yani insan çıldırmama geldi değil.
Evet, üzülüyoruz ya.
Yani insanlara anlatıyoruz. Yani siz nasıl anlatıyorsunuz? Biz insanlara anlatıyoruz. Adam direkt yaftalıyor bizi ama benim umurumda değil. Yapıyorlar. Yani bu böyle değil. Bu böyle. Tabii orayı da kanalize olduğu için.
Öyle. Öyle.
Ama yazık. Yani ben bilmiyorum.
Umarım, umarım. Büyük mücadele veriyoruz.
İnşallah yani mücadelenizi hep seyrediyorum, hep destekliyorum.
Büyük mücadele veriyoruz. Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Var olun.
Vallahi inşallah ülkenin başında da böyle sizin gibi adamlar olur da ben hep diyorum ülkenin başındakinin kim olduğu önemli değil.
Olur, olur.
Yeter ki sizin gibi böyle temiz, iyi insanlar bu ülkeyi yönetsin. Hangi partiden olduğu da önemli değil. Yani, yani kalbi iyi olsun, gönlü. Çünkü ben, benim yaşım elli olmuş. Bundan sonra da benim için umurumda değil. Ne kadar yaşayacağımı Allah bilir.
Allah ömür versin.
Ama çocuklarımız var efendim.
Allah ömür versin.
Çocuklarımız var.
Tabii herhalde geleceğimiz var.
Yani ben AK Partililere falan diğer arkadaşa diyorum arkadaş ya sen kaç yaşındasın? elli, altmış, kırk neyse. Ya çocuklarınız var yazık diyorum ya.
Öyle öyle.
Yani doksanlara bir bakın. doksanlarda bizim ülkemizin neyi varmış? Bir de şu anda bizim ülkemizin neyi var ya? Bir de onlara bakın.
Öyle. Kendimizi mi aldatıyoruz?
Yani yani ama inşallah.
İnşallah yeni bir dönemi hem Tuzla'da Eren Ali Başkanımızla, genç kardeşimle birlikte beş yıldır çalışıyoruz.
Evet.
O burada çok değerli bir ilçe başkanımız.
Evet görüyorum, takip ediyorum yani.
Şimdi de buraya e, çok değerli hizmetlerini verecek. Böyle deneyimle. Vekilim aynı zamanda Kocaeli e, vekilimiz ama Gebze'de sanayici, buraya çok yakındır.
Evet. Evet.
Beraber dolaşıyoruz. Başkanım, e, başkanımızın eşi.
Evet.
Birlikte dolaşıyoruz.
Abi nasılsınız? İyi misiniz?
Şemsettin Güneş.
Memnun oldum abi.
Devlet demiryolundan emekliyim.
Öyle mi? Güzel.
Tek başım, tek başıma beş daire yap, yaptım. Benim çocuğum şimdi kendine bakamıyor.
Öyle. Emekli ikramiyesini alıp bize gelip yetmişli, seksenli hatta doksanlı yıllarda nice insan biliyorum dairesini alırdı. Yani hani emekli ikramiye, ikramiye mi çıkıyor daire alacağım derdi.
Doğru, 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 doğru.
Şimdi emek ya dayı da bilir.
Ben yetmiş yaşındayım. doğru, doğru, doğru. Hepsini biliyoruz.
Emekli ikramiyesi şimdi bir insana beş ay bakmaz.
Yok.
Bırak maaşı bak. Bırak maaşı.
Benim çocuklarım bana, bana muhtaç ya.
Rabbim seni tekrar nasip etsin.
Allah razı olsun. Sağ ol dayıcığım. Ben de, Allah razı olsun. Ne mutlu bana.
Ben Yomralıyım.
Ben de layık olacağım.
Ben Yomralıyım.
Memnun oldum hemşerim. Memnun oldum.
Anladın mı?
Sağ ol.
Her akşam seni seyrediyorum.
Sağ ol.
Allah seni tekrar
Sağ ol dayıcığım. Sağ ol.
Bekliyorum seni.
Tamam gelir öperiz.
İ B B atölyelerine gidiyorum. Teşekkür ederim.
Ne güzel. Mutlu oldum. Çok sağ ol. Çok mutlu oldum.
Ben teşekkür ederim.
Sağ ol güzel kızım. Kaça gidiyorsun?
on iki.
Aferin. İnşallah bu sene çok başarılı olursun. Senin gibi güzel bir hanımefendiyle gelecekte belki yol arkadaşı olurum. Hadi bakalım. İnşallah güzel bir meslek seçersin.
Fotoğraf çekinebilir miyim?
Bay, nasılsınız? İyi günler. Pazarınız bereketli olsun. Hayırlı Ramazanlar. Sağ olun.
Hoş geldiniz.
Sağ olun. Size de mutluluklar dileriz. Kolay gelsin. Sağ olun.
Başkanım Hoş geldiniz.
Eyvallah. Nasılsınız? İyi misiniz?
Teşekkürler.
Sağ olun. Teşekkürler. Merhaba.
Çok memnun oldum.
Sağ olun. Ben de. Hayırlı işler.
Hayır Yozgat'ta gelsen nokta Ben de nokta
Hoş geldin. Tabii. Merhaba. Nasılsınız? İyi. Maşallah.
on lira oyun var burada, on sana kullandım.
Eyvallah. Sağ ol. Teşekkür ederim. Sağ ol. Allah razı olsun. İyi günler kardeşim. Allah bağışlasın. Nasılsınız?
Allah bağışlasın.
Güzel ömrü olsun evlatlarınızın. Merhaba. Hayırlı işler. İyi misiniz? Bereketli olsun gününüz. Biz de iyi olmak için çalışıyoruz. Sağ olun. Nasılsınız? Sağ olun. Hep beraber inşallah.
İnşallah yine bizdeyiz.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Biz de layık oluruz. Nasıl selam kardeşim? İyi.
Annem aşığınız.
Eyvallah.
Vallahi billahi var
Ben de annenizin ellerinden öperim. Selam söyleyeyim.
Ölüyor, Allah'ım.
Geçmiş olsun bütün Hatay'a.
Allah razı olsun.
Merhaba delikanlım.
Haber Erhan İyisiniz. Bir fotoğraf alabilir miyiz? Anneme göndereceğiz.
Tamam tamam.
Gel.
Annemize selamlar.
Necesiniz? Biz Azeri.
Azeri. Anladım necesiniz deyince. Tamam tamam. Anneciğim nasılsınız?
Torunla beraber gel ablacığım bak torun çekinir.
Tabii. Şimdi hanımefendilerle çekileyim sonra kızım. Çek.
Esnaf olarak sonuna kadar.
Sağ olun. Teşekkürler. Teşekkürler.
Başkanım bir resim alalım.
Başkanım. Başkanım. Merhaba.
Merhaba.
Bir resim alacağız başkanım.
Ben bir şey söyleyeceğim. Bunu Recep Tayyip Erdoğan duyabilecek benim dediğimi.
Duyuralım.
Siz duyurmanızı istiyorum. Ben duyuramam şahsen.
Tamam, duyurabiliriz belki. Buyurun.
Ben emekliyim.
on bin, on bir bin üç yüz lira maaş alıyorum. Ben nasıl harcayacağımı bilemiyorum. Bana şeyini göstersin, çizelgesini göstersin de ona göre harcayacağım.
Haklısın.
Bak, bak bunu hiç kimse söylemiyor. Bunu ben çizelgesini istiyorum.
Yo, haklısın.
Nereye ne harcayacağımı bulamıyorum.
Tamam, tamam.
Hastaneye mi, giyime mi, yiyeceğim mi, içeceğim mi, pazara mı?
Doğru, doğru,
Ben bunu bilemiyorum. Bunu bana açıklamasını gönder.
On- on bir bin lira, on bir bin lira yoksulluk maaşıdır. Başka bir şey olmaz.
Yoksulluk değil ki, aç kalma maaşı.
Yoksulluk yok, açlık maaşıdır. Aynen öyle. Biz onun için, onun için yeni dönemde en fazla emekliler için vaatlerimiz var.
Yoksulluk başka, açlık başka.
Sizi yalnız bırakmayacağız.
Ya biz de ona, biz de onu biliyoruz da yalnız şunu bir şunu duyurmak istiyorum.
Doğru söylüyorsun. Bana listeyi versin, ben nasıl yaşayacağım?
Bana listeyi versin, ben de oraya harcayacağım.
Tamam, aynen öyle.
Nereye harcayacağım? Ben bilemiyorum.
Aynen öyle.
Belki yanlış yere harcama yapıyorum.
İsminiz neydi?
Şakir Kızıltaş.
Şakir abi. Aynen haklısın.
Giresunlu Şakir Kızıltaş.
Şakir abi aynen haklısın. Haklısın.
Ben çekemiyorum işin içinden.
Biz de takipçi.
Bana şeyini göndersin, çizelgesini göndersin.
Doğru, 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 doğru. on bin lira maaş olur mu?
Göndersin.
Emekli olmaz ya. Bak az önce dedim ki
Beni, beni çocuklarıma mahkum etti.
Az önce dedim ki bir yerde ben üç nesildir inşaat işi yapan bir ailenin çocuğuyum. yetmişli, seksenli, doksanlı yıllarda emekli ikramiyesine göre gelip ev alan müşterilerimiz olurdu. Emekli ikramiyesini alır, ev, ev satın alır, ev.
Başkanım.
Şimdi beş ay geçinemez o parayı.
Başkanım ben iki bin iki yıldan önce ben fakirlere yardım eder bir durumda bir insanım.
Ya, ya.
Şimdi yardım alacak duruma getirdi emeklileri yani. Böyle bir şey olmaz yani. Ha, ben yardım alıyorum, almıyorum ayrı bir şey. Ama nereye ne harcayacağımı bilemiyorum. Nereye harcasam da yetişirim.
Doğru, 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 doğru.
Tamam bunu bunu duyurursak memnun olurum.
Biz, biz, biz Yo, duyuracağız. Biz büyüklerimizin onurunu koruyacağız. Bak ben size söz veriyorum. Başkanım. Aha Eren Ali Başkan da bu emekliler işi bizim özel alanımız yani. Sizi mutlu edeceğiz. Memnun oldum Şakir abi. Haklısın. Daha az pahalı olacak. Daha az çok çalışacağız. Pahalılığı bitireceğiz. Tamam mı güzelim? Yanlışlar yapıldı. Biraz pahalı oldu. Şimdi onları aşağı indirmek için çok çalışacağız. Tamam mı güzel oğlum?
İnşallah.
Sana da pahalı konuşturuyoruz ya. Yazıklar olsun bize. Güzel adam. Güzel adam. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Hadi.
Ben de seni çok seviyorum. Akıllı oğlum benim. Ah, pazarlar. Teşekkürler. Sağ ol.
Anneciğim, hemşerim benim.
Ellerinden öperim seni.
Hayırlı olsun, hayırlı olsun.
Sağ ol anneciğim. Ben de layık olacağım size.
İnşallah.
Desteğinizle var olun. Teşekkürler.
Merhaba, yanınızdayız her zaman.
Sağ olun.
Her zaman yanınızdayız.
Hayırlı işler. Pazarınız bereketli olsun. Ramazanınız mübarek olsun. Oylarınız, oylarınız da Eren Ali ile İmamoğlu olsun. Tamam mı? Aynen. Akraba değil.
Değil.
Çok benzettim o zaman. İyiyim. Siz nasılsınız?
Olduk sizi görünce dedik hemen bir selam verin.
Çok teşekkür ederim. Ne güzel.
Her şey yolunda mı?
Gayet iyi. Daha iyi olacak.
İnşallah daha iyi olacak.
Sizin desteğinizle çok ne mutlu bana.
Başkanım merhaba, hoş geldiniz.
Sağ olun.
Sizi çok seviyorum ve destekliyoruz.
Sağ olun.
Böyle bir başkanımız olduğu için gurur duyuyoruz.
Teşekkür ederiz. Eyvallah, ne mutlu.
Her şey, her şey çok güzel olacak.
İnşallah sizlerle.
Her şey çok güzel olacak. Evet.
Sizlerle. Sağ olun anneciğim.
Başkanım merhaba. Adana'dan geldim.
Eyvallah. Hoş geldiniz abi. Teşekkür ederim.
Şöyle.
Çok, Sağ olun, hep beraber.
Başarılar. Keşke oyum olsa da burada versem.
Olsun.
Çocuklarım verecek.
Duanız güzel, duygunuz yeter. Sağ olun.
Merhaba
Başarılar başkanım.
Sağ olun efendim.
Saygılar.
Saygılar.
Hayırlı Ramazanlar hocam. Nasılsınız?
Kardeşim sağ ol, teşekkürler.
Hocam bir fotoğrafınızı
Videoyu izledikten sonra Siyasetin Sesi adlı kanalımızı beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımızdan haberdar olmak için bildirim zilini açabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle.